Sevgili teraziler, 14-20 Kasım tarihleri arasındaki bir haftalık astroloji yorumlarım için karşınızdayım. Sevgili teraziler, iş teklifleri ve iş başvurularınızın çok güzel sonuçlarını göreceksiniz bu hafta. Bu sonuçları en yakın sevdiklerinizle paylaşmanız halinde maddi, manevi onların da onayını çok hızlı bir biçimde aldığınızı göreceksiniz. Hemen 14'ünden itibaren gökyüzü bu fırsatları veriyor. Ve para kazanma döneminiz demek durumundayım. Para kazanma haftalarındasınız. Ve bu Mart'ın sonuna kadar da sürebilir, katlanarak çoğalabilir. İyi paralar kazanma dönemindesiniz sevgili teraziler. Özellikle de yükselen burcunuz terazi ise ve para kazanma döneminizde şansınız bu hafta çok büyük. Buna kripto paralar bile dahil denebilir ama tabii ki bir yatırım tavsiyesi bizler veremeyiz. Bütün hayatınızı düzene koyuyorsunuz ve bir ilham var bununla ilgili, bir fikir var. Birileriyle ortak fikirleriniz var. Bu çok güzel açıkçası. Ortak fikirlerinizi birlikte ilerletmek, ekip arkadaşları 3 kişi bir arada, 5 kişi bir arada çok güzel işler çıkarmak mümkün. Onaylanacak belki, ödül gibi, madalya gibi onaylar gelebilecek işleri ortaya çıkarmanız çok mümkün. Bir arkadaşınızın fikri fevkalade güzel yollar açabilir. O yüzden can kulağıyla dinleyin ve kazanç hemen değilse bile haftalar içinde gelecek. 22 Aralık tarihine kadar da bu 6 hafta aslında çok güzel olduğu gibi 22 Aralık'tan sonrası da çok güzel. 2023 yıllık yorumlarımda bunu izleyeceksiniz. Ve cesur olursanız eğer eğitim anlamında da okullarınız anlamında da eğer bir eğitim alacaksanız, paranızı yönetmek anlamında da eğer bir bütçe yönetiyorsanız, yani şirketime bu kadar para giriyor, bu kadar para çıkıyor gibi bir bütçe yönetiyorsanız da çok cesur olun. Cesur olma haftalarındasınız. Özellikle şu 6 haftayı 22 Aralık'a kadarki dönemi iyi değerlendirin. 22'sinden sonra daha güzel işler söyleyeceğim size. Daha güzel görevler vereceğim size diyebilirim neye odaklanmanız konusunda. Ve kazanç hemen değilse bile dediğim gibi 6 haftanın içinde gelecek. Bu hafta odaklı olmanız halinde. Şimdi bu bir partnerinizle birlikte hareket ettiğiniz iki arkadaş, iki kız arkadaş veya en yakın arkadaşım, kankam dediğiniz kimseyle hareket ettiğiniz bir projeyle ilgili bile olabilir. Burada cesur olmanız şart. Ve medya işleri yapıyor olabilirsiniz veya yapmış olabilirsiniz. Güzel gelişmeler var bunlar için. Para konusu çözülüyor çok hızlı bir biçimde. Akademik kariyer hedefiniz olabilir. Bunlar da yine çok istediğiniz konularla ilgili geçen haftalar krizli bazı sonuçlar aldınızsa bile şimdi artık bunların da düze döndüğünü göreceksiniz sevgili teraziler. Umarım karışık anlatmamışımdır. Bir kere daha dinlersiniz. Görüşmek üzere. İyi bir hafta diliyorum. Sevgili Terazi Burcu, astroloji danışmanlığı, doğum haritanızın analizi ve 2023-2024 gelecek öngörüleriniz için bana her zaman ulaşabilirsiniz.